Herkese merhaba. Ee, kahve arasından önceki son e, bu sunumu mümkün olduğu kadar hızlı gerçekleştirmeye çalışacağım. Ben öncelikle açık dersle ilgili bir çok kısa bilgi vermek istiyorum. Bu bilgiden e, sonra da e, bazı istatistikleri size yine paylaşmak istiyorum. Bu istatistiklerde bizim ilk safhası tamamlanmış olan açık ders malzemeleri projesi, ulusal bir projeydi. Kalkınma Bakanlığı destekli, onunla ilgili ve e, bu istatistikler sonrasında da açık ders ileride nereye gidecek, onunla ilgili kısa bir e, bilgi yine sizlerle paylaşmak istiyorum. Birçok farklı tanım var ama ben açık ders nokta org'daki tanımı çok kısaca aktarayım. Burada öğretim elemanları, öğrenciler ve kendi kendine öğrenenler için hazırlanmış ücretsiz açık eğitsel kaynaklara sahip olan derslere biz açık ders adını veriyoruz ve aslında baktığımız zaman açık erişim içerisinde kullanılan birçok materyalin bu dersler içerisinde birleştiğini görüyoruz. Bunlar işte videolar, ses dosyaları veya bir takım farklı dokümanlar olabiliyor. Aynı zamanda da açık dersle ilgili ve açık erişimle ilgili en belki de birbirine yaklaştığı noktalardan bir tanesi de bunun kullanım şartları. Ee, sevgili İlkay bu konuda bahsetti zaten çalışmalar olduğunu ama buradan belki de en büyük e, fayda sağlayacak alanlardan bir tanesi açık ders alanı. Burada da yine Creative Commons lisansları kullanılmakta. Ee, burada birçok farklı lisansla e, lisanslayabiliyorsunuz. Sizin aslında isteğinize bağlı. Ancak proje kapsamında e, bizim kullandığımız ve dünya üzerinde kullanılan e, lisans modeli bu şekilde. Bunu çok kısa açmak gerekirse istenildiği gibi paylaşılabiliyor bu. Ticari amaçla kullanılamıyor ve uyarlanabiliyor. E, genel olarak biz hem projede hem de üniversitelerdeki konsorsiyumlar içerisinde bu tür bir modeli öneriyoruz ama farklı şekillerde de bu çalışmalar olabilir. Aynı zamanda Linux Kullanıcılar Derneği tarafından bütün G N U ve Creative Commons lisansları Türkçeleştirildi. Ama bunlarla ilgili bir onay sürecinden henüz geçilmedi. İnşallah dört sıfır lisanslarla beraber e, Türkiye'nin de onaylı ülkeler arasına girmesiyle çok daha elimizin kuvvetleneceğini ben düşünüyorum. Emeğe geçenlere şimdiden teşekkür ediyorum. Dünyada açık ders iki binli yıllardan itibaren e, ortaya koyuldu. Hem UNESCO'nun yaptığı çalışmalarla hem de Amerika'da M I T'nin yaptığı çalışmalarla ve iki bin ve iki bin on yılları arasında açık ders malzemeleri tüm dünyada gerçek anlamda e, çok popülerleşti ve üniversitelerin, e, eğitim kurumlarının aslında bir anlamda halkla eğitim sisteminin dışındaki insanlarla buluşması sağlandı. iki bin altı ve iki bin yedi yıllarında yapılan çalışmalarla Türkiye'de bir konsorsiyum kuruldu TÜBA Başkanlığı'nda ve Bu konsorsiyum Türkiye'deki açık ders malzemesi ve açık dersle ilgili çalışmaları bir üst seviyeye çıkartabilmek için çeşitli çalışmalar yaptı. Ve bu çalışmalar kapsamında da bir proje sunuldu o zamanki Devlet Planlama Teşkilatı'na ve bu proje sonucunda da şu anda seksen bir adet yüksek kalitede açık ders yayınlanmaya başlandı ve Açık Ders nokta org nokta tr portalında bu derslere erişilebiliyor. Bu dersler indirilebiliyor, istenildiği gibi paketlenebiliyor, işte C D'de basılı materyalde dağıtılabiliyor, uyarlanabiliyor. Sadece ticari amaçla bunları kullanımı engellenmiş durumda Creative Commons lisansları kapsamında. Bu Açık Ders nokta org nokta tr ile ilgili olan çalışmalarda bir sonraki aşama TÜBA'daki yapılan bir takım değişikliklerle beraber TÜBİTAK'a geçmiş durumda. Son B T K kararlarıyla beraber. Ee, çarşamba günü hep birlikte e, bu çalışmaları yapan Doğan Hocam, Kürşat Hocam ve diğer hocalarla beraber İ N T R toplantısındaydık. TÜBA'dan ve TÜBİTAK'tan da yetkililer geldiler. Aralık ayında yeni bir çağrıya çıkılacak açık dersle ilgili olarak, açık dersin sunulmasıyla ilgili olarak ve çok yüksek bütçelerle bu proje TÜBİTAK bünyesinde devam edecek. Bununla ilgili de önümüzdeki akademik bilişimde bir çalıştay yapmayı planlıyoruz ve bununla ilgili çalışmaları sizlerle paylaşmayı e, düşünüyoruz. Ben Açık Ders nokta org nokta tr'den e, şöyle bir e, genel bahsetmek istiyorum. Öncelikle kaç kişi daha önce girdi Açık Ders nokta org nokta tr'ye? Çok kötü değil, gayet iyi bir rakam. Burada çok farklı konularda, temel bilimlerde, sosyal bilimlerde dersler var. Aynı zamanda Türkiye'deki açık ders malzemeleriyle ilgili çalışmalar yapan e, önemli üniversitelere, destekleyen üniversitelere de bağlantılar var ve bir proje tanıtım kitapçığı var. Bu kitap da açık erişimde. İstenildiği gibi alınabilir, okunabilir. Orada projenin genel yapısı var. Çok fazla bahsetmeyeceğim ama hem M I T gibi, John Hopkins gibi, Carnegie Mellon gibi üniversitelerden çevrilmiş olan dersler var. Bu dersler videoluysa bu videolar seslendirildi. Bu şekilde kaynaklar indirilebilir durumda. Sadece internet üzerinden bir sunum yok. Aynı zamanda bunlar indirilebiliyor. Bu şekilde yapılabiliyor ve bu derslerin içerikleriyle beraber aslında genel hatlarıyla bir ders izlencesi, dersin takvimi, okumalar, ödevler, sınavlar ve video derslerinin hepsiyle beraber bir paket şeklinde internet üzerinden sunuma açılmış durumda. Burada aynı zamanda dersi yürütebileceğiniz bir takım kaynaklar da var. Yani hem bir öğretim elemanı olarak, örneğin göreve başlamış yeni bir öğretim elemanı olarak da bu kaynakları kullanabilirsiniz. Ama aynı zamanda da yaşam boyu öğrenme sürecinde de bu kaynaklara erişme şansına sahip olabilirsiniz. Çok değişik ders formatları var. Dersler sadece sunumlardan, ders notlarından ve içeriklerden, yani basit içeriklerden de oluşabiliyor. P D F tabanlı bir yapı da olabiliyor. Ama sevgili Yaşar hocamızın hazırlamış olduğu bir ders de var. Burada video, yolda giderken dinleyebileceğiniz M P üç dosyaları, iPhone veya Android cihazlardan izleyebileceğiniz daha küçük formattaki özel kodlanmış formata kadar çok farklı şekilde çalışmalar söz konusu ve Bunları istediğiniz gibi farklı ortamlardan, farklı cihazlardan da erişebilip kullanmanız yine mümkün halde. Aynı zamanda derslerin canlı anlatımlarının da çekildiği çok zengin ders oluyor. Yani aslında skala burada çok geniş. E, çok basit materyallerden çok kompleks yapılara kadar çok farklı şekilde bunları oluşturmak mümkün. Buradaki e, yapıyla ilgili gerçekten bizi çok mutlu eden görüşler de geliyor. Bunlardan bazılarını sizlerle paylaşmak istiyorum. E, Açık Ders nokta tr ile ilgili e, çalışmayı çok beğenip bu çalışmanın daha da büyümesi için katkı sağlamak isteyenler, bağışta bulunmak isteyenler, bununla ilgili görev almak isteyenlerle ilgili birçok farklı mesaj geliyor. İşte yeni keşfedildiğini ve e, çalışmalarla ilgili e, çok ümit sahibi olduğunu belirten birçok farklı kesimden e, bize ulaşıyorlar. E, bu arada işte büyük ihtimalle bunlar e, daha çok e, tam sınav zamanlarında geliyor. İşte hayat kurtardığını söylüyorlar. Bunlar bizi yine çok mutlu ediyor. Bu çok güzel bir paylaşım. E, bunu arzu ederseniz siz de e, okuyarak paylaşmak istiyorum. Ben iki bin beş Sakarya Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Üniversite yıllarında gözlerim az gördüğü için çok verimli geçmedi. Daha bilimsel çalışmalar yapmak isterdim ama olmadı. Sitenizi gördüğümde çok memnun oldum. İnşallah daha fazla ders içeriği eklenir ve bu proje gençlerin ilerlemesine yardımcı olur. Bu açıdan baktığımız zaman gerçekten insanların eğitim süreçlerine dokunabildiğimizi ve onları bir üst seviyeye getirebildiğimizi görüyoruz. Aslında ben sabah Yaşar Hocam'la gelirken, bu arada biz genelde Yaşar Hoca'yla geliyoruz. O açıdan avantajlı oluyor. O kullanıyor, ben konuşuyorum. Birazcık orada <laughs> kendisini empoze etmeye çalışıyorum. Açık erişim çok geniş bir kaynak. Hani sadece dokümanlarla, sadece kütüphanelerle, sadece bir takım farklı arşivlerle değerlendirmek yanlış olur. Bu geniş kavramın içerisinde eğitim de var. İşte bir takım farklı alanlardaki açık kaynak kodu gibi programcılık ve bilişim alanları da var. Bence herkesi bu kavramın etrafında toplanmaya ve gücümüzü daha da arttırmaya çalışmalıyız diye de düşünüyorum. Ben istatistikleri biraz paylaşmak istiyorum. bir Ocak iki bin on bir yılından itibaren toplam iki yüz yirmi altı bin tekil ziyaretçi gelmiş. Yani iki yüz yirmi altı bin farklı ziyaretçi ziyaret etmiş ve bunların yüzde yetmişe yakını yeni ziyaretçiler ve bir şekilde devamlı kullanan bir sayı da söz konusu. Buradaki istatistik yapısında aslında çok iyi bir ivmelenme görüyoruz ama bu hala yurt dışındaki benzer portalların erişim sayılarından çok daha düşük. Burada üniversitelerin kendi web sitelerinden, kurumların kendi web sitelerinden bu kaynaklara erişime birazcık daha sağlaması gerekiyor. Birazcık daha bunlara ağırlık vermesi gerekiyor diye düşünüyoruz. Aynı zamanda içerikler Türkçe olduğu için aslında genel olarak Türkiye özelinde bir ağırlık söz konusu ama işte Türkiye Cumhuriyetlerden de bir takım kullanımlar olduğunu ifade edebiliriz. Burada baktığımız zaman ciddi anlamda ağırlıklı olarak Türkiye'den ama Amerika'dan da bir takım bağlantılar söz konusu. Birazdan bunların detaylarını sizlerle paylaşacağım. Ama genel olarak çok farklı ülkelerden de bir erişim olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Burada en fazla aslında büyük şehirlerden bir erişim olduğunu yine gözlemliyoruz. Bununla beraber aslında demek ki belki biz diğer üniversitelere mümkün olduğu kadar gidip çeşitli konferanslar, seminerler vermeye çalışıyoruz ama belki bunun yayılmasıyla ilgili çok da başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz. Aslında yetmişin üzerinde üniversite konsorsiyuma üye, Ulusal Açık Ders Malzemeleri Konsorsiyumu'na, ama maalesef buradaki konsorsiyum temsilcilerinin aktif olarak çalıştığını biz gözlemleyemedik. Yine aktif olarak çalışan kişiler haricindeki üniversitelerin bunlara çok katkı sağladığını söyleyemeyiz. Burada aslında anahtar kelimeler de ilginç: açık ders, mikro iktisat, soyut matematik gibi. Demek ki burada belirli derslere çok ciddi anlamda öğretim elemanları kullanıyorlar. Direkt soyut matematik, mikro iktisat diye dersleri arayıp bu öğretim elemanları giriş yapıyorlar. Bununla beraber de yine açık ders kavramını aslında açık ders kelimelerinin bence arama açısından kullanılması çok iyi. Yani ücretsiz ders, bedava ders diye gelmiyor bu kişi. Gerçekten açık ders aradığı için geldiğini söyleyebiliriz. Burada Google'dan ciddi bir trafik var. Ee, diğer arama motorlarından da benzeri bir trafik var ama burada ben e, şu bilgiyi de birazcık üzerine durmak istiyorum. yüzde kırk sekizi arama trafiğinden geliyor. Bu bizler için çok önemli. Yani siteye gelenlerin yarısı bizi internetten bir şekilde ulaşıyorlar. Burada biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi yani örneğin ULAKBİM veri tabanlarındaki bir standart yapının olmaması bunu engelliyor. Biz birçok projede açık erişim veri tabanlarındaki bilgileri çekemiyoruz. Oraya link vermek zorunda kalıyoruz. Bu da erişimi çok düşürüyor. Örneğin buradaki derslerimiz bizim, yani bu sistem içindeki derslerin paylaşılabilirliği ve kullanılabilirliği SCORM standartlarına bağlı. Yani herhangi bir şekilde sizin bir SCORM oynatıcınız veya SCORM toplayıcınız varsa bu içeriklere erişebiliyor. Ben istiyorum ki açık erişimdeki standartlar da bu şekilde geliştirilsin ve herhangi bir kişi istediği bir uygulamayla, bu bir mobil uygulama olabilir, oradaki veri tabanlarının tamamını sorgulayıp yine tam metinlerini ilgili yerden çekebilsin. Bu bence bizim e, çok hızlı bir şekilde hayata geçirmemiz gereken bir başka konu. Baktığımız zaman e, Facebook'tan çok ciddi bir yönlendirme var site olarak. E, buradaki demek ki paylaşımlar bizim için önemli. O zaman bizim açık erişimle ilgili çalışmalarımızda belki sosyal medyada bazı modüllerle gitmemiz lazım. Mesela Facebook'ta bir arama bölümü oluşturup bu arama bölümünü promote etmemiz lazım. Yine e, M I T'nin sayfasından bir iyi bir e, akış var. Bunun sebebi de bizim derslerin orada linklenmesi. Yani herhangi bir derse girdiğiniz zaman M I T'nin sitesi, ki bu iki binin üzerindedir. O dersin Türkçesi varsa orada Türkiye'deki bağlantının linki çıkıyor. Bu şekilde bir trafik var. Ve daha sonra Selçuk Edu nokta T R, oradaki hocalar demek ki birkaç dersi Selçuk'tan dersler var. Oradan ciddi bir bağlantı söz konusu ve E, matematik köyünden bağlantılar var. O da Ali Nesin Hoca'nın dersleri var. Burada işte birazcık dediğim gibi kişisel çalışmalarla görüyor. Ben burada isterdim ki hani çok farklı kurum sitelerinden de bağlantılar olsun. Ama daha çok bizlerin kendi çabasıyla oluşturduğu yapılardan bir trafik geldiğini gözlemleyebiliyoruz. Burada e, genel olarak nereleri ziyaret ediyor kullanıcılar? E, matematik kategorisine bir ilgi var. Bu çok geniş ve daha önceden konulmuş derslerin olduğu. Daha sonra da e, sevgili Yaşar Hoca'nın dersi var. Sosyal bilimlerde araştırma yöntemleri dersi. Buna çok ciddi bir ilgi var. Fizik bir mikro iktisat diye bu şekilde e, gittiğini gözlemleyebiliyoruz. E, buradaki e, sosyal medya yapısına da bir detay verdiğimiz zaman yine Facebook ve Twitter şeklinde bir ağırlık var. Buna önümüzdeki proje döneminde eğer aktif görev alabilirsek yeni yapılanmada bunlara ben ağırlık vermeyi veya bunlara ağırlık verilmesini bir şekilde aktarmayı düşünüyorum. Burada yine baktığımız zaman derslerin veya kategorilerin kullanımı karşımıza çıkıyor. Burada aslında yine sabah tartıştık. Yaşar Hoca'nın dersine yirmi iki bin kullanıcı almış bir şekilde erişmiş. Yaşar Hoca dedi ki üç dakika otuz altı saniye mi kalmışlar? Aslında bu hemen girip çıkanlarla ilgili ve derslerin birçoğu aslında indiriliyor bir şekilde. Yani sürekli olarak siteden izlemiyorsunuz. İnsanlar internet bağlantısı iyi yerlerden indirip bunları devam ediyorlar. Onun için oradaki aslında kullanım süreleri bir ortalamaya alıyor. Çok fazla da e, bu şeyi yansıtmıyor. Fakat genel olarak bir sitede bir kullanıcının dört beş dakika kalması çok iyi bir süre. Yani bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Genelde şöyle derler, nefesinizi alın, tutun, bırakana kadar sıkılmadıysanız o site iyidir. Yani bunlar dalgıç değilse profesyonel, bence siteden ve dersten mutlu olduklarını söyleyebilirim. Ben ilk bölümüyle ilgili olarak e, teşekkürlerimi sunuyorum. Açık ders malzemeleriyle ilgili e, Doğan Hocam burada yine yönetim kurulu e, üyesi olarak e, kendisi de cevaplayabilir ama e, ben açık dersle ilgili iyi bir ivme yakaladığımızı düşünüyorum Türkiye'de farkındalık açısından. E, buna iki bin yedi yılından itibaren de aktif olarak çalıştığımızı e, söyleyebilirim. TÜBİTAK'ın bu işi devralmasıyla beraber çok da artacağına inanıyorum. Ben buradaki e, hocalarımdan, e, meslektaşlarımdan şunu rica ediyorum. Mümkün olduğu kadar e, açık erişimi çok büyük bir çerçevede düşünelim ve açık erişimle ilgili olarak bu açık ders malzemelerini de bunun bir parçası olarak, bir alt kol olarak görüp e, mümkün olduğu kadar içeriklerimizi, derslerimizi paketleyerek bu kapsamda da dağıtılmasını sağlayabilirim. Ben bir de çok kısa gelecekte ne olabilir onunla ilgili bahsedeceğim ama bu bölüme kadar sorunuz varsa bir iki soru alabilirim. Türkiye'deki açık dersle ilgili, malzemelerle ilgili, projelerle ilgili olarak.
Soruları olan varsa buyurun lütfen.
Zamanımız var.
Şu, şöyle bir katkıda bulunmak istiyorum ben. Geçen Mayıs ayında biz Burcu'yla beraber TÜBİTAK Başkanlığı tarafından Dublin'de bir toplantıya gönderdik. Açık gönderildik açık ders malzemeleriyle ilgili ve TÜBİTAK'da bir rapor sunduk. Sanırım bu gelişmeler biraz o rapordan sonra son derece önemli bir konu. Biz bunu açık erişim içinde değerlendirmek istiyoruz. Özellikle bu hayat boyu öğrenme dediğimiz aşamada insanlar mezun olduktan sonra gelişmeleri takip etmek istedikleri düzeyde açık ders malzemeleri gerçekten çok önemli. Belki bizim projelerimiz şu anda Avrupa Birliği projelerimiz sadece açık erişim malzemelerini kapsıyor ama belki bunu Yaşar Hocam'la biraz daha konuşup belki bu kısmı da bundan sonraki aktivitelerimizin bir paketi olarak değerlendirebiliriz.
Çok teşekkürler.
Soru daha var.
Benim şöyle bir sorum var. İç, e, şey proje içerisinde e, çeviri ders malzemesinin şeye oranı nedir? Türkçe içeriği, yani Türkçe bizde hazırlanmış içeriğe oranı nedir? Bir de şey Türkçe aslında malzeme eklenirken yaşanan sorunlar ne özellikle üniversitelerde?
Şimdi o şimdi normalde e, ilk bu bölümünde ilk başta biz iki bölümlü yapmıştık projeyi. Bunlardan bir tanesinde temel bilimlerdi. Temel bilimlerde hemen hemen yarıya yakın veya yarıdan birazcık daha fazla yurt dışındaki derslerin çevirisi olarak oldu ama sosyal bilimlerde daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Yani seksen dersin yaklaşık belki otuz otuz beşi e, yurt dışıdır. E, geri kalanı da Türkçe derslerdir. Burada en büyük sorun aslında telif hakları yine. Yani sizin bir ders malzemesi hazırladıktan sonra o ders malzemesi içinde kullandığınız malzemelerin telifine sahip olup olmamanız en büyük sıkıntılardan biri. Yani bir dersin açık ders malzemesi olarak yayınlanırken ki bizim yaşadığımız sıkıntılar bu oluyor. Öğretim elemanının elinde çok malzeme var. Bunları kendi web sitesinde veya kendi iç portalında yayınlıyor. Ama hadi bunları açalım dediğimiz zaman ben bunları şu kitaptan almıştım, bu görselleri bu kitaptan almıştım diyor ve o görsellerin telifine sahip olmadığı için de ders açmak mümkün hale gelmiyor. Bu açıdan en büyük problemin bu olduğunu söyleyebiliriz.
Sanıyorum sunuşun ikinci bölümü de var. Devam edelim.
Tamam. Şimdi açık derste ne oluyor, nereye doğru gidiyor ile ilgili bazı çalışmalar vardı. Bunlarla ilgili aslında bize belki bir e, örnek gösterebilecek e, bir takım yine yurt dışında uygulamalar var. M I T'nin e, yapmış olduğu bir takım çalışmalar var. E, bu dersleri çok daha kaliteli çok, çok ve çok daha içerikleri yüksek bir hale dönüştürmüş durumdalar. Şu anda iki binin üzerinde açık ders varken M I T'de e, bu yeni formülle üç tane, bu yeni yaklaşımda üç tane açık dersin olduğunu görüyoruz ama bunlar çok yüksek kalitede. Tanesi iki yüz iki yüz elli bin dolarlık yatırımlarla oluşturulmuş dersler ve tüm dünyaya açık olan dersler. Ve daha sonra bu E, ders yapılarını, bu yüksek kalitedeki e, ders yapılarını e, birazcık daha içeriklerini zenginleştirerek videolarla ve o ders hazırlayan kişilerin daha etkili olarak sistem içinde yer almalarını sağlayarak, statikten kurtularak oluşturuyorlar. İşte derslerin asistanları ve dersle ilgili bir takım çok farklı çalışmalar, bu derslerle ilgili bir takım etkileşimli ortamları da artık sunmaya başlıyorlar. Yani açık ders birazcık daha e-öğrenmeyle ilgili e, platformlara da destek verir hale aslında geliyor. Ve e, bu yapılar içerisinde işte bir takım online sınavlardan dersin tamamen uzaktan eğitimle yürütülmesine kadar çalışmaları aktif hale getiriyorlar. Bu yapılarla beraber de bir birleşim kararı alıyorlar ve belki de dünyadaki en popüler üniversiteler M I T, Harvard, Berkeley ve daha sonra da Texas Sistem bu konsorsiyum oluşturuyorlar. Bu konsorsiyum içerisinde e, bu görmüş olduğunuz dersleri açıyorlar. Şimdi bu derslerin açılmasıyla birlikte dünya üzerinde yüz binlerce öğrenci bu dersleri almaya başladı. Yaklaşık bir yıllık bir süreç bu. Bu süreç içerisinde yapmış oldukları deneyimler, paylaşımlar inanılmaz bir bilgi aktarıyor bize. Aslında belki de açık erişimle ilgili en büyük avantaj da bu. Elinizdeki içeriği o kadar büyük kitlelere açıyorsunuz ki elde ettiğiniz veri, o kullanıcı deneyiminden elde etmiş olduğunuz bilgiler o materyalin satışından çok daha önemli bir kazanç sağlamaya başlıyor. Bu üniversitelerinde gördükleri en büyük bence ışık bu. O kadar fazla kişiden bu derslerle ilgili data elde ediyorlar ki yarın bir gün açacakları bir uluslararası program için çok ciddi bir altyapıya sahip var. Hem kişi bilgileri olarak hem de kişi davranışları olarak. Buradaki derslerin içerisinde çok profesyonelce hazırlanmış dersler de var. Bu şekilde gördüğünüz gibi ama örneğin Stanford Üniversitesi'nde profesörlerin şortlarıyla kendi MacBook'larının kameralarıyla çektikleri ve yine yüz binlerce kişinin aldıkları dersler de var. Ama sonuç itibariyle bu ders yapılarının, bu indirilebilir, istenildiği zaman alınabilir, belirli bir müfredatla takip edeceğim ders yapılarının önümüzdeki yıllarda öğrenci değişimini de içine alarak bir uluslararası sertifika veya diploma programlarına dönüşmesi hedefleniyor. Yani dünyada siz istediğiniz yerden online veya örgün bu dersleri alıp daha sonra bunu akredite edip bir diplomaya sahip olabileceksiniz. Peki biz ne yapacağız? Yani <laughs> bu durumda bu kadar kötü durumda mıyız? Bence değil. İşte bu açık ders bence buna geçişte çok önemli bir rol oynadı. Mevcut açık ders platformlarını tanıtalım. Ee, böyle açık ders, açık erişimle ilgili çalışmalarda tanıdıklar vasıtasıyla korsan bildiriler bu şekilde sunalım diye düşünüyorum. Onun haricinde yeni nesil derslere teşvik edelim. Amerika'daki bu derslere kaydolmalarını isteyelim. Türkiye'de bu derslere kaydolmalarını isteyelim. Yüksek kaliteli dersler üretelim. Mesela Hacettepe, Ankara Üniversitesi, ODTÜ, İzmir Yüksek Teknoloji çok iyi dersler üretsin. Bir iki tane zaten binlerce olması çok zor bunların. Ve geniş kitlelere bu eğitimleri ulaştıralım. Yani yüz binlerce öğrenci bunları alsın ve bu dataları Bilimsel yayınlarda kullanalım. Çünkü bir Fatih projesi yapılıyor. Binlerce öğrenci etkilenecek. Daha önce hiç böyle bir çalışma yapılmadığı için hiçbir düzgün verinin üzerinde bir konuşma yapılamıyor maalesef. Hepsi bir şekilde varsayımlarla gidiyor. Ve belki de en önemlisi, bunu hep konuşuyoruz. Yöneticileri bu konuda eğitmemiz gerekiyor. E, alt taraflarda herkes buna belki hevesli ama yönetim düzeylerinde buna karar vericilerin bunları işin içine çekilmesi gerekiyor. Çok güzel bir slogan bence. E, bu yapıyı, bu açık ders yapısını The Future of Online Education olarak görüyorlar. Ama ben inanıyorum ki önümüzdeki yıllarda bu online kelimesi devreden çıkacak ve eğitimin e, geleceği haline dönüşeceğine ben inanıyorum. Beni dinlediğiniz için ve kahveye kadar sabrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir toplantıda görüşmek üzere.